Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere CoinList'te satışa çıkacak olan, ilk defa buradan ön alımı gerçekleştirilecek olan bir coin hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle CoinList'i benim aşağıya indirimli referans linkini de koyacağım. Oradan katılabilirsiniz, üye olabilirsiniz, indirim kazanırsınız. Burada o linkten girdiğinizde öncelikle sizden ad, soyad, mail isteyecek, şifre isteyecek. Onları tamamlıyorsunuz. Şifrenizde yalnız çok karakterleri farklı farklı istiyor. Hemen kabul etmeyebilir. Ona dikkat edin. İşte bir büyük, bir küçük harf, bir büyük, bir küçük harf, virgül, işte bir sembol, sonunda bir sembol mutlaka kullanın. Yoksa şifreyi kabul etmesi zor oluyor. Diğer bir husus, onayladıktan sonra mailinizi ve şifrenizi onayladıktan sonra direkt mailinize gelen linkten CoinList'i açmanız gerekiyor. Oradan CoinList'i açtıktan sonra kimlik doğrulama kısımlarını gerçekleştirmeniz gerekiyor. Şimdi CoinList'i şöyle bir sayfası var. İngilizce tamamen. Bu yüzden bilgisayarda kullanırsanız eğer her sayfayı Türkçe diline çevir derseniz Türkçe diline ne yapıyorsunuz? Çeviriyorsunuz. Her sayfada yapıyorsunuz ama mesela ben buradan nereye geleyim? Token satışlarına geldiğimde ne oluyor? Tekrar İngilizceye dönüyor. Tekrar ben bunu ne yapıyorum? Türkçe diline çeviriyorum. Bu şekilde kolayca halledebilirsiniz. Token satışlarında bizi ilgilenen şu an şimdi aktif olan iki tane var. Clover ve Mina satışı. Şimdi Mina satışını biz gerçekleştireceğim olduğumuz bu arkadaşlar. Mina satışına tıklıyoruz. Burada Mina ile ilgili bilgiler var. Burayı da Türkçe diline çevir diyorum. Şimdi Türkçe dilinde burada videosu da var, anlatımları da var. Mina neden önemli? Çok düşük, sabit bir 22 kilobayt boyutuna sahip. Yani o kadar yüklü işlemlerin hepsini bu kadar küçük bir hafızayla yapıyor. İlginç bir coin. Ama arzı çok fazla. O yüzden biraz sıkıntılı görünüyor. Yani arzının çok olması. Şimdi benim için burada Mina'yı ilk almak önemli. Yani ilk defa mesela TKO çıktığında ne olmuştu? Bir anda fırlamıştı ve onun için ne kadar BNB bağlanmıştı. Orada çok yüklü miktarda BNB'si olanlara 3000 tane BNB falan bağladıysa mesela 150-200 bin civarı bir BNB TKO verildi. Burada ise bir limit var. Başvuranlar 500 dolara kadar başvurabiliyor. O yüzden bu limit olması da iyi bir durum. Belki başka yerlerde bunu anlatanlar olmuştur. Hani benim takipçilerimin arasında bundan haberi olmayan olabilir diye, görememiş olabilir, bilgi sahibi olmamış olabilir diye ben de anlatma ihtiyacı hissettim. Umarım faydalı olur hepiniz için. Bizim için şu an ön üyelik, yani buraya Mina'yı almaya, ön satışından almaya sıraya giriyoruz arkadaşlar. Sıraya girmek için bu sayfaya geldiğiniz zaman bir daha göstereyim. Bir daha göstereyim. Burada ana sayfa var. Biz ne yapıyoruz? Burayı Türkçe diline çevir diyoruz. Kolay anlamak için. Token satışlarına geliyoruz. Mina satışı kaydı açıldıya tıklıyoruz. Burayı da anlayamazsak Türkçe'ye çeviriyoruz. Buradan geliyoruz. Şimdi üye ol diyoruz. Topluluk indirimi 13-14 Nisan'da başlar. Sınırsız satış 16-18 Nisan'da gerçekleşir. Her iki satışta 14 UTC'de başlar demiş. Biz buna ne yapıyoruz? Şimdi üye ol diyoruz. Üye ol kısmında diyor ki 3 gün 4 saat 28 geriye doğru sayıyor satış için. Burayı da Türkçe'ye çevirelim. Bakınız burada size şunları soracak. Eğer başlangıçta yapmadıysanız kimlik doğrulamayı, fotoğrafı ve ikameti, burada zaten size tik isteyecek. Bunları onaylamanızı isteyecek. Buradan kimlik doğrulamanızı yapıyorsunuz. Fotoğrafları çekiyorsunuz, yüklüyorsunuz kendi fotoğrafınızı. Ondan sonra ikamet. Bu kendi fotoğrafınızda dikkat etmeniz gereken şey bir boşluk görünüyor. Yüzünüzü çok yakınlaştırmanız gerekiyor tamamen. Yoksa kabul etmiyor. O çerçevenin içine tam getirirseniz kabul ediyor. Ona da dikkat edelim. Bunları doğruladıysanız ayrıca Coinlist'te en iyi tokenlara erişim veren fazlasını kolayca satın alın demiş. Kontrol panelinizi görüntüleyin demiş. Burada kaydedildi. 10 Nisan 2021 benim ismim de burada kaydımı yapmış oldum. Yani ön satışta ben sıraya girdim. Herkes bu sıraya daha erken girerse alım imkanına sahip oluyor. Hani TKO mesela o kadar çıktı. Çok fazla kişi girince çıktı. Mesela ne oldu? Orada çok yüklü miktarda. Burada da böyle bir limit var arkadaşlar. 500 dolara kadar alım imkanı sunuyor. Yani herkes kafasına göre ben daha çok alayım diyemiyor. 500 dolarlık alıma kadar bir limit konulmuş. O yüzden avantajı olabilir bizim için. Alıp da hani bekleyebiliriz. Ne kadar olacağını bilemiyoruz. Bakalım ne kadar olacak, nereye gidecek göreceğiz. Ben bilgi vereyim dedim. Kaydınızı burada yapıldı diyorsa, kayıt detayları kaydedildi diyorsa ön başvuruyu gerçekleştirmişsiniz demektir. Bu işlemleri, bu adımları takip ederek yapabilirsiniz. Şurada bir daha geriye geleyim. Mina ile ilgili aşağıda tablosu da var zaten. Burada Türkçe'ye çevir derseniz Onları da görebilirsiniz. Satış dönemi demiş. Toplam ne kadar satılacakmış? 75 milyon jetona kadar satılacakmış. Satılmamış jetonlar. Ondan sonra satış dönemi, sabit satış fiyatı 0.25 ABD doları. Yani bunun 1 dolara geldiğini düşünün. Paranız 4 kat artar. Hani ilk çıktığı gün hani böyle sürpriz şeyler olabiliyor. Eğer o gün satabilirseniz ne olur arkadaşlar? Elinizde bir anda 1 dolar 4 kat olabilir. Belki 2 dolar olacak, bilemeyiz tabii ki. Hayır, düşük de olabilir, hiç belli olmaz. Ama hep çıkanlarda gördük, düşük olmadı. Hepsi fırlıyor bir şekilde. Satın alma sınırları minimum 50 dolar, maksimum 500 dolar. Sınırsız maksimum 50 dolar demiş burada, sınırsız maksimum dediği şey sınırsız satışı. Bizim için şurası önemli. Diyor ki iki tane yıldız koymuş. Maksimum satın alma sınırı 7 Nisan 2021 itibariyle 1000 dolardan 500 dolara düşürülmüş. Daha önce 1000 dolarmış ama şimdi kısıtlayarak 500 dolara kadar ne yapmışlar? Geriletmişler. Kilitleme ve servis jetonların kilidi 31 Mayıs 2001 bırakılacak. İşte burada bütün bilgileri inceleyebilirsiniz. Ama bizim için şu an önemli olan ne yapmak arkadaşlar? Burada sıraya girmek. Gelelim CoinList'le ilgili de hemen şu bilgiyi verelim. CoinList'te para yatırmayla ilgili. Buradan cüzdana geliyorsunuz. Wallet. Giriyoruz cüzdana. Buradan ben Algo gönderdim. Daha komisyon indirimi çok az olduğu için Algo aldım. Huobi'den buraya gönderdim. Buraya Algo'yu şurada Türkçe eğer karıştırıyorsanız Türkçe'ye çevirip yapın. Pro'ya gönder. İşte Pro hesabı var burada. Profesyonel yine var. Ama buradan da işlemlerinizi halledebilirsiniz. Çekme ve depozito. Biz yatırmayı tercih ediyoruz. Depozitoya geliyorsunuz. Burada Algo adresini veriyor size. Bunu kopyalıyorsunuz. Ya da Huobi mesela telefonunuzda açık. Buraya geliyorsunuz ya da Binance açık. Orada Algo'yu bu tarafa gönder var. Çek var mesela. Siz Binance'dan çek diyeceksiniz Algo'nuzu. Buraya kare kodunu da okutarak ne yapabiliyorsunuz? İşlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu kopyalıyorsunuz. Binance hesabınıza yapıştırıyorsunuz çekme kısmına. Buradan da yapıştırdıktan sonra oradan işlemi onayladığınızda 5-6 dakika gibi bir sürede paramız buraya aktarılıyor arkadaşlar. Ve burada buy sell istediğiniz şeye satıp ne yapabilirsiniz? Dönüştürebilirsiniz. Buy var, sell var. Sell kısmına geliyorsunuz. Bizim elimizde ne var? Algo var. Algo'yu dolara maksimum miktar dediğiniz zaman satıp dolara çevirebiliyorsunuz. Bunu da anlatmış olalım. Umarım siz de denemek isteyenler deneyebilirler. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum ve bol kazançlı günler diliyorum.